Merhabalar, ben Engin Usta, Engin Şef. Bugün sizlerle çok özel bir tarif paylaşacağım. yirmi üç yılın vermiş olduğu birikimim ile e, kendime öz bir tedavi yöntemi diyelim buna. E, genellikle böyle yaz kış tüketebileceğimiz, günde aç karnına ve akşam yatarken birer kaşık alabileceğimiz bir taze bir ilaç yapacağız. Tüm hastalıklara şifa. Yani beynimizdeki canlandırdığımız e, antibiyotiklere, küresel kortizonlu ilaçlarmış, onlar bunlarmış unutuyoruz. Gerçek taze ilaç tedavisiyle bunları vücudumuzdaki herhangi bir hastalığı hafifletmek ve yok yani seyretmesi için bir izlenim yaratacağız. Bugünkü tarifimle. Ve bunu mutlaka iki, üç ay, beş ay denemelisiniz. Direkt temizleyici. Vücuda hacim kazandırıyor. Vücuda vitamin kazandırıyor. Neyse, çok uzatmıyorum. yirmi üç yılın birikmiş olan bir bağdaşlaşması, malzemeleri, gıdayı iyi tanıyan bir şef güzel bir ilaç sizlere sunacak bugün. Hemen malzemelerim başlıyor. Dünyanın en güzel ilaçlarından taze zeytinyağı, soğuk sıkım. Zeytinyağı günümüzde çok önemli. Her şeyi hastalıklarda, yaşlılarımız veya böyle hastalığa yakalanmış insanlarımız mutlaka zeytinyağı tüketsin her şeyde. Tereyağı, bitkisel margarini hayatınızdan atın. Zeytinyağı. Hemen buraya koyuyorum malzemelerinden biri. Hakiki zeytinyağı bak. Hakiki. Gidin köye, gidin oraya buraya bulun. Zeytinyağı bulun. Kaliteli zeytinyağı. Balım var. Süzme. Renginden belli. Bu bal özel. Gidin bulun. Araştırın. Yerinde bulun. Her şeyi. Bu malzemelerin tarifini gidip yerinde bulacaksınız. Taze limonum var. üç adet ve bir adet tatlandırmak amaçlı C vitamini, E vitamini olmak üzere e, portakalım var. Bir adet. Burada benim üzüm sirkem var. Üzüm sirkesi. Bu da bir tedavide bir yöntemdir. Üzüm sirkem var. Sarımsağım var. Köy sarımsağı, Kastamonu sarımsağı olacak. Kastamonu sarımsağı. altı adet yaklaşık.
Ve burada tuz kullanacağız. Tuz ne, ne alaka? Tuz, e, sarımsağı ve malzemeyi hacmini böyle e, bu yapmış olduğumuz ilaç yirmi dört saat sonra yemeye başlayacağız çünkü. Bir saat, bir gün dinlenmeli ilaç. Onun için veya on saat dinlenmeli en az. Bu tuz onun içindeki e, malzemelerin süresini koruyacak ve hacmini arttıracak. Yani hızlı bir e, olgunluk sağlayacak, oluşum sağlayacak. Yani fermentasyon yapacak. Onun için tuz birazcık kullanıyoruz. Şeker kullanmayacağız. E, portakalın şekeri yetiyor ona. Su. Arıtılmış su kullanıyoruz. Kaliteli bir su kullanıyoruz. Ve burada benim limon sıkacağım için, portakal sıkacağım için sıkacağım var. Elle de sıkabilirsiniz. Yoksa. Şimdi tamamının içine ilk başta suyu ölçerek yapacağım zaten. Bir bardak dolusu suyumu koydum ve bunun içine üç altı tane sarımsak atıyorum. Ve ben bunu haşlayacağım şimdi. Şöyle göstereyim. Biraz sıcak tavası. Şöyle ocağımda suyu azalana kadar haşlayacağım. yüzde seksen sarımsağı haşlayacağım. Bunu haşlarken ben burada tabii ki tekrar sizlere e, ilacın, bu doğal ilacımızı bütün rahatsızlıklarımızda kullanabiliriz. Yani böyle e, çok rahatsızlık, uykusuzluk, böyle vücudun hacmini düşürmez. Mutlaka denemeliyiz. Bakın mutlaka deneyin. Şimdi ben burada üç tane limonumu sıkıyorum. Yaklaşık üç limonun gramaj olarak şöyle göstereyim, beş yüz gram yapmış ya. Kocaman limonlarım olduğu için şöyle beş yüz gram beş yüz gram limonumu sıkıyorum. Şöyle bir makinem var. Ee, mikserim var. Böyle bir kabın içinde çekeceğim ben en son bunu. Biz burada limonu, portakalı, balı veya sirkeyi, zeytinyağı kaynatmayacağız. Özellikleri gitmesin. Zaten bu soğuk sıkım bir zeytinyağı tekrar böyle sıcak bir hacme kavuşturmanın bir şeyi olamaz. Çünkü e, bir anlamı kalmaz ilacın. Onun için e, her şeyi taze kullanıyoruz burada. Limonumu sıkıyorum. beş yüz gram limondan yaklaşık ne kadar limon suyu çıkacak? Şöyle ölçelim o zaman. Darasını alayım.
Şöyle hmm, güzelce ne sıkalım. Sarımsağımız da bir taraftan kaynıyor zaten. Bakalım. Daha yüz yirmi iki gram olmuş. beş yüz gram yaklaşık limondan iki yüz yirmi iki yüz yirmi beş gram çıkar herhalde suyu. Bakacağız, göreceğiz. Bir hem reçete oluşturuyoruz burada. Reçete çok önemli. Doğru oranda şimdi tarif verirken önemli şey bunlar. Aa, yüz yetmiş beş gram limon suyumuz oldu. yüz yetmiş beş gram limon suyu. Biz burada içine de bir adet portakal sıkıyoruz. Hani limonları, portakalları kaynatmanıza gerek yok. Hani kabuğu işte vitamin veriyor, şöyle yapıyor. Ya çay yapmıyoruz. Evet, şöyle portakalımızı da koyduk. Hemen bunu darasını alıyorum. Darasını aldım ve bal. Balı şöyle göstereyim. Balı koyacağım. Kaç gram olduğunu göreceğiz. Bakın hakiki bal. Hakiki bal diyorum. Evet, kaç gram oldu? Evet, iki yüz otuz gram da bal koyduk. Hemen de arasını alıyorum. Zeytinyağı. Hakiki zeytinyağı. yüz on gram. yüz on gram hakiki zeytinyağını koyduk. Hemen darasını aldım. Sirke. Sirkemiz, üzüm sirkesi. Evet, seksen beş gram üzüm sirkesi. Hemen kapatıyorum. Tuz. Koruması için ve hacmi güçlendirmesi için. Evet. üç, üç gram tuz. üç gram tuz ekliyoruz. Burada benim nanem var. T R nane yaprakları koyuyorum. En son nane yaprağı koydum.
Evet, şöyle bir kaldıralım. Evet, burada benim kaynamış sarımsaklarım var. yüzde seksen pişmiş, bakın yüzde seksen pişecek. yüzde yüz pişirmeyeceğiz. yüzde seksen o yüzde yirmilik marmelat yapacak. Yani sarımsak yüzde yirmilik bir acıntırak ile ilacımızdaki sürece şey katacak. Böyle suyu öyle bir tatlı bir sarımsak kokuyor ki suyunu kullanmıyoruz. Böyle yüzde seksen pişmiş. Bakın arkadaşlar. Atıyorum sıcak sıcak. altı adet Kastamonu sarımsağı şöyle ürünümü koyuyorum. Şuraları da topluyorum hemen. Hoppa! Evet. Şöyle hemen temizlik yapalım. Temiz olsun. Evet. Hemen geliyorum. Şimdi bunun içinde tabii ki çekersek etrafa yayılır. Ben bu ürünümü şöyle bir geniş bir kaba alıyorum. Evet. Komple yani aksın. E, reçetemizi bozmayalım. Bu reçete doğal benim yöntemim ile olan bir reçete, yani herhangi bir alıntıdan değil. Bu benim hani dedim anlatmış oldum yirmi üç yıl hem vücudumuza içte ne geliyor ne rahatsız eder. Bunda herhangi bir baharat da yok. Biraz tuz kullanıyoruz. Baharat vücuda veya bakliyat ve baharat vücudumuzda yan etkiler yapabilir. İşte bağırsak hastalıklarında olsun, böyle e, değişik böyle hastalıklarımız olsun, böyle rahatsız yapar ve bu bizi uyutmaz. E, vücudumuzda zaten bir yaşam var, bir atmosfer var. O vücudumuzdaki yaşama, yaşam katmak için e, hastalıklara yakalandıysak güzel ilerlememiz gerekiyor. Kendimize bakmamız gerekiyor. İç yaşamımızdaki, vücudumuzun yaşamamız, yaşamındaki hayata hayat katmak için güzel beslenmeli. Çok da beslenmemeli. E, tabii ki suyu çok tüketeceğiz. Ama asit, bakliyat, böyle gazlı şeyler kesinlikle tüketeceğiz. E, sağlıklı besinlerle yaşayacağız. Çünkü çok genç, e, on yaşında, on üç, on beş yaşında, yirmi yaşında değiliz. Hızlı çalışmıyor. Vücut kendi kendini çok tedavi etmiyor. Ama tabii ki aç kalarak da tedavi sürecimiz var. Ben bu ilacımızı şu anda çekeceğim. Şöyle ilacımı Çekmeye devam ediyorum sıkılmadan. Evet, şu anda bu ilacımızı ben bir süzeceğim. Evet, şöyle süzgeç yöntemiyle tekrar süzüyorum. Şöyle bardağa döküyorum. Şimdi bu ilacımızı, yapmış olduğumuz ilacı, biraz bu sıvı bir ilaç çünkü. E, koyu bir böyle marmelat gibi yani kaşık al ağzına at değil. Bu en az on saat, on beş saat, yirmi dört saat arası dinlendikten, dinlendikten sonra içindeki yüzde seksen pişmiş sarımsak ona bir hacim kazandıracak bir tedavi yöntemi çünkü bu. İçindeki bal taze, orijinal bal ve taze fresh soğuk sıkım zeytinyağı, e, tuz, sirkesi, portakalı ona bir e, güçlülük katacak ilacımıza ve e, durdukça ürünümüz böyle e, fermentasyon olacak. Yani bir dinlendikçe güzelleşecek. Yani bunu yaptıktan sonra çok böyle miktar yapmayın. Böyle az miktar yapın. Bunu bir sabah aç karnına ve akşam aç karnına böyle alalım. Böyle iki kaşık, üç kaşık, siz üç kaşık için aç karnına böyle veya iki kaşık için.
Ben şu an tok, tokum ama ona rağmen böyle sert bir ilaç tedavisi gibi oldu. Ama bu böyle dinlendikçe daha böyle ortaya çıkacak. İlaç kendini böyle güçlendirecek. Vücudumuza hacim kazandıracak. Ve ben bunu bir, bir haftada veya beş günde, altı günde tüketip sabah akşam içeceğim. Kendi sağlığım için. Engin Usta diyorum, izlemeyi bırakmayın, abone olalım. Daha güzel, daha böyle gerçekçi, orijinal tarifleri böyle profesyonelce daha da böyle ileri dökeceğim tabii ki. Bu süreçte benimle olun, abone olun, kendinize iyi bakın. Güzel yaşam için güzel, sağlıklı beslenelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Engin Usta.